Bodrum maçında Talisca forvette başlayacaktır. Tabii Cenk Tosun da Mourinho ile yaptığı görüşmenin ardından Fenerbahçe'de kalmayı tercih etti.
Saint-Maximin affedildi mi?
Yabancı ülkelerden de mesela Afrika'dan da bazı genç gelecek vadeden oyuncuları altyapıya dahil ediyorlar. Onları denemeye alıyorlar. Kupa mücadelesinde Galatasaray oynayacak derbide de ilk on birde sahaya çıkacak, onu söyleyebilirim.
İrfan yirmi beş muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cenk Tosun konusuyla başlamak istiyorum. Ee, Japonya'ya, Urawa takımına bir transferi vardı Cenk Tosun'un. Son dakika gelişmesiyle bu transfer iptal edildi. Detayları senden öğrenelim.
Teknik direktör Jose Mourinho istedi. Teknik direktör Jose Mourinho, Cenk Tosun'la bir görüşme gerçekleştirdi. Her mevkide artık son viraja girilirken şampiyonluk yarışında artık her mevkide her oyuncuya ihtiyacı olduğunu vurguladı. Hak etmesine rağmen kendisine çok fazla forma şansı veremediğini söyledi. Ancak bu kalan maçlarda kendisine ihtiyacı olduğunu belirterek e, takımda kalmasını istedi. Tabii bu görüşmenin e, görüşmede e, oyuncuya kalan haftalarda kendisine daha fazla forma şansı vereceğini, daha fazla forma şansı bulacağını, e, sakatlıklar, cezalılar gibi e, durumlar söz konusu olduğunda kendisi gibi kaliteli bir golcünün bu takımda mutlaka olması gerektiğini e, vurguladı. E, tabii Cenk Tosun da e, aslında e, Japon takımıyla her konuda anlaşmaya varmıştı. Sadece çalışma izni evraklarının gelmesini bekliyordu ve e, oyuncu Fenerbahçe'den yani yarım dönem için kazandığı ücretten daha fazla ücret kazanacaktı. Tabii Cenk Tosun da Mourinho ile yaptığı görüşmenin ardından Fenerbahçe'de kalmayı tercih etti. Aslında bir fedakarlık da yaptı. Dediğim gibi Fenerbahçe'de kazandığı, yarım dönem için kazandığı yıllık ücretten daha fazla ücret kazanmasına, kazanacak olmasına rağmen ve orada daha fazla belki forma şansı bulacak olmasına rağmen Fenerbahçe'de kalmayı tercih etti. Bu, burada da Fenerbahçe'nin kendisine zor günlerde sahip çıktığını ve Fenerbahçe'nin kendisine ihtiyacı olduğu bir dönemde e, takımı yarı yolda bırakamayacağını vurguladı ve takımda kalmayı tercih etti. Japon ekibini arayarak, Urawa kulübünü arayarak kendilerine teşekkür etti ve Fenerbahçe'de kalmayı, kalmaya karar verdiğini vurguladı. Tabii burada dediğim gibi Mourinho'nun Cenk, Cenk Tosun'la yaptığı görüşme çok önemli rol oynadı. Cenk Tosun'a inancını dile getirdi. Kendisine daha fazla ilerleyen hafta daha fazla süre vereceğini vurguladı. Belki de şunu söyleyeyim. Şimdi En-Nesyri Fas milli takımından yorgun döndü. Dzeko'nun burnu kırıldı. Zaten fotoğrafını paylaştı. Gözlerinin altında biraz morluklar da söz konusu. Özel bir karbon maske yapıldı ve oyun e, kadroda yer almasını bekliyoruz. E, Talisca'da da fiziksel eksiklik var. Dolayısıyla yani Bodrum maçında belki de bir sürpriz olup Talisca Cenk Tosun ikilisini birlikte görme şansımız da olabilir. Onu söyleyeyim ama tabii burada son kararı artık teknik heyet karar verecek. Ama Cenk Tosun ilerleyen haftalarda çok daha fazla forma şansı bulacak.
Peki sen de değinmişken oraya gelelim. Edin Dzeko geçmiş olsun kaptana. Onun da genel olarak durumu herhalde çok kötü değil.
Tabii. Çok kötü değil. Yapılan kontrollerde ameliyat gerektiren bir kırık olmadığı belirtildi. Ve Dzeko da zaten antrenmanlara çıktı. Onun için bir tabii özel bir karbon, bir maske yapıldı. Tıpkı Mbappe'nin biliyorsun Avrupa Şampiyonası burnu kırılmıştı ilk maçta. Daha sonra ikinci maçta özel bir karbon maskeyle oynamaya devam etmişti. Tıpkı onunki gibi bir maske yapıldı Dzeko'ya.
E, yüzün ölçüsü alındı ve darbelere dayanıklı ve bir karbon maske yapıldı. Tabii bu oyuncunun maskeyle oynaması da tabii biraz daha performansını etkileyebilir ama Dzeko oynamak istediğini dile getirdi. E, Bodrum maçında kadroda yer alacaktır. Burada ben maça yedek kulübesine başlamasını bekliyorum ama e, teknik heyete oynamak istediğini e, belirtti.
En-Nesyri ve Amrabat'ı da sormak istiyorum. Yine sen ufak değinmiştin. E, Tanzanya ile Fas'ın bir maçı vardı. iki sıfır Fas kazandı. En-Nesyri yetmiş birinci dakikada oyundan çıktı. Amrabat ise e, doksan dakika e, forma giydi. Yorgun olacak bu oyuncular. Kadroda olma ihtimallerini nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle Amrabat
Ona her iki oyuncunun da kadroda olup olmayacağını teknik direktör Jose Mourinho karar verecek. Ben kadroda olacağını düşünüyorum. Oyuncular çarşamba günü öğleden yani akşam saatlerinde İstanbul Evet, evet yok.
gece gece oynadılar. Ha.
Çarşamba günü gece oynadı. Yani sıfır sıfır otuzda maç başladı.
Evet.
üçte bitti. Sabaha karşı üçte bitti. Ve çarşamba günü e, akşam saatlerinde İstanbul'da, geç saatlerde İstanbul'da olması bekleniyor oyuncuların. Dolayısıyla oyuncular takımla birlikte antrenman yapmadan Bodrum deplasmanına gidecekler. Yorgun dönecekler. Burada oyuncuların son durumlarına bakıp ona göre karar verecek teknik direktör Jose Mourinho. Ben ama her iki oyuncunun da kadroda olma, kadroda yer alacağını düşünüyorum. Yani her iki oyuncu da kadroda yer alacaktır. Çünkü gerçekten çok önemli bir viraj. Bu önemli virajda yani oynatmasa dahi oyuncuların kadroda yer alıp yedek kulübesinden sonradan oyuna dahil edebilir teknik direktör Jose Mourinho. on birde Amrabat ile Fred'in yokluğunda eğer Amrabat'la oynaması orta sahada bir önemli bir eksiklik yaşanacak. Ama ben her iki oyuncunun da ilk on birde oynama ihtimalinin olduğunu e, söyleyebilirim.
Peki. Saint-Maximin konusu. Saint-Maximin affedildi mi?
Evet, Saint-Maximin affedildi. Biliyorsun e, sosyal medyada e, aslında bir e, önce Mourinho Rangers e, maçı, Rangers oynanan rövanş maçı kadrosuna dahil etmemişti oyuncuyu. Oyuncu daha sonra sosyal medyadan bu karara tepki göstermişti. Daha sonra da bu soru sorulunca Mourinho'ya, Mourinho da Saint-Maximin'in sosyal medyada yaptığı açıklamanın kamuoyunu manipüle etmek için olduğunu ve oyuncunun kilo fazlası olduğunu, yeterince iyi çalışmadığını, disiplin sonu, disiplin konusunda sıkıntılar olduğunu dile getirdi, net bir şekilde söyledi ve şu anda oynayabilecek durumda olmadığını vurguladı. Daha sonra e, Rangers maçı dönüşünde e, teknik direktör Jose Mourinho e, Saint-Maximin'le bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede oyuncunun kendisine kilo fazlası olduğunu e, ve kilo fazlasını gidermesi halinde takımla birlikte çalışmalara başlayacağını dile getirdi ve şu anda da belli bir seviyeye geldikten sonra da takımla birlikte çalışmalara başladı. Saint-Maximin de Jose Mourinho'dan özür diledi. Oyuncunun oynama, oyna hem yaşadığı bazı fizik sorunlar, ailevi sorunlar hem de e, kadroya girememesi nedeniyle ve oynamaması nedeniyle e, yaşadığı o gün yaşadığı bir durum nedeniyle yapmaması gereken bir hareket yaptığını, söylememesi gereken sözler söylediğini belirterek Hoca Mourinho'dan özür diledi. Yani Mourinho'da şunu gördük. Hiçbir zaman bir oyuncuya karşı bir kin gütmediğini gördük ve oyuncunun bu yaklaşımın ardından o da takımla birlikte çalışmasına izin verdi. Belki de e, Jose Mourinho Bodrum Spor maçında Mourinho Saint-Maximin'i kadroda e, yer verecektir. Aslında şu da var. Az önce Cenk Tosun olayında bahsettiği gibi, Cenk Tosun'a söylediği gibi artık kalan haftalarda her mevkide her oyuncuya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. E, dolayısıyla Saint-Maximin gibi zaman zaman bazı kritik maçlarda özellikle kapanan takımlara karşı Saint-Maximin çok etkili olabilen bir oyuncu. Dolayısıyla bu oyuncuyu da Kaybetmek yerine kazanmayı tercih etti. Aslında biz bunun eksikliğini Samsunspor maçında gördük. Samsunspor maçında Cenk Tosun mesela son on beş dakika yirmi dakika oynamış olsa belki skoru değiştirebilir. Sen Maximin oynatabilsen belki skoru değiştirebilirdi. Bu iki oyuncunun eksikliğini gördük. Son haftalara gelirken hep söylemiştik, planlama hatası çok kritik haftaya gelirken iki hücum oyuncusunu kaybediyorsun. Bu çok büyük bir planlama hatası diyorduk. Evet, kaybetmedi Fenerbahçe. Mourinho oyuncu iki oyuncuyla da görüştü ve iki oyuncunu da tekrar takıma takıma kazandırdı.
Aradaki buzlar eridi yani.
Aradaki buzlar eridi. Şu anda Saint Maximin takımla birlikte çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Ee, ve fiziksel olarak da hani kilo verme, kilo konusundaki sıkıntısını da o süreç içerisinde giderdi. İdeal kilosuna geldi ve Fenerbahçe'de e, ilerleyen haftalarda forma şansı bulacak.
Peki bu milli ara Talisca'ya nasıl geldi? Talisca'nın fizik durumu, çünkü çalıştı. Diğer oyunculara nazaran antrenmanı daha fazla yaptı. Daha fazla antrenman yaptı.
Mini bir kamp oldu onun için.
Hı hı.
Çünkü şimdi Talisca Fenerbahçe'ye geldiği zaman e, direkt zaten e, yani maçlar başlamıştı. O transfer süreci çok uzun sürmüştü. O transfer sürecinde de kendi kulübünde bile antrenmanlara çıkmamıştı. Bireysel olarak salonda çalışmıştı. Ve geldiğinde bunun fiziksel eksiklerini fazlasıyla hissetti. Şimdi o hem milli takım arasında hem takımla birlikte antrenmanlara çalıştı. Hem de e, kendi özel antrenörleri eşliğinde bireysel olarak çalışmaları sürdü ve dayanıklı ve kuvvet çalışmalarıyla belli bir noktaya kadar geldi. E, takım izinliyken de iki gün izin verilirken de o iki gün izinde de Talisca e, salonda e, dayanıklı ve kuvvet çalışması yaparak takımla arasındaki fiziksel eksiği gidermeye e, çalıştı. Kondisyon eksiğini gidermeye çalıştı. Şu an ben ikinci e, yani bu e, milli aradan sonra Talisca'nın daha güçlü bir şekilde dönecek. Oyuncu da şamp- kalan haftalarda takıma daha fazla katkı sağlamak istiyor. Şimdi Dzeko'nun burnunun kırılması, En-Nesyri'nin yorgun dönülmesi döndüğünü düşünürsek Bodrum maçında Talisca forvette başlayacaktır. Teknik direktör Jose Mourinho zaten kendisini ikinci forvet olarak düşünüyor. Cenk Tosun transferi gerçekleşmeden önce e, işte elimde forvet oyuncusu olarak Talisca, Dzeko ve En-Nesyri var demişti. E, Talisca'yı forvet olarak düşünüyor ve Bodrum mücadelesinde de Talisca forvet olarak başlayacak e, ve hedefi de Bodrum maçıyla başlayan süreçte artık gollerini atmak. Çünkü Dzeko'nun da artık e, otuz dokuz yaşında fiziksel olarak biraz düşüş de söz konusu. Geçen sezon da aynısını yaşamıştı Dzeko. İlk yarıya çok iyi başlamıştı ama yoğun maç fikstüründe, çünkü aynı zamanda milli takıma da gidiyor oyuncu. Milli takımı da bırakmadı. Orada da devam ediyor oynamaya ve onun da fiziksel düşüşü aslında performansına da olumsuz yansıdı. Son beş lig maçında gol kat, e, golle e, gol atamamış, suskundu. Dolayısıyla Talisca'nın e, bundan sonraki süreçte on birde başlayıp daha fazla gol katkısı sağlamayı hedefliyor.
Peki. Bayern Münih Fenerbahçe'den hangi oyuncuyu kafaya taktı?
Yusuf Akçiçek, genç e, stoper, on dokuz yaşında Fenerbahçe'nin altyapısından yetişen çiçek gibi bir futbolcu. E, çünkü Bayern Münih scout şefi, e, aslında yine burada yine muhabir programında söylemiştik. E, Bayern Münih scout şefi oyuncuyu e, ciddi takip listesine aldı Ve Yusuf Akçiçek'in hem Fenerbahçe'de oynadığı maçlar hem Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde oynadığı maçlar yakından takip altına alınmıştı. Şimdi bu Alman basına da yansımaya başladı Bayern Münih'in e, isteği. Sadece Bayern Münih değil, Manchester United da ciddi olarak ilgi istiyor. E, o da Yusuf Akçiçek'i takip ediyor. E, Leipzig kulübü Yusuf Akçiçek'i takip ediyor. Fenerbahçe'nin parlayan yıldızı ve teknik direktör Jose Mourinho'nun da kalan haftalarda üçlü savunmanın solunda görev vereceği bir isim Yusuf Akçiçek. Ona inanıyor ve güveniyor. Zaman zaman bazı maçlarda yedek soyunduruyor. Bazı maçlarda süre vermiyor. Burada da oyuncuyu aslında biraz daha ayaklarının yere sağlam basması adına e, bunu yaptığını e, söyleyebilirim. Ama o her zaman ona eksiklerini, hangi yönlerini geliştirmesi gerektiğini e, söylüyor. Zaman zaman görüntülü analizlerle yaptığı hataları dile getiriyor, yaptığı hataları gösteriyor ve burada geliştirmesi gereken yönlerini analizler üzerinden oyuncuya anlatıyor. Aslında Yusuf Akçiçek'in de böyle önemli bir teknik adamla çalışması onun adına çok önemli bir avantaj ve Avrupa'nın belki de Fenerbahçe çok fazla forma for, iz, izleyemeyeceğiz. Her ne kadar Fenerbahçe yönetimi onu satmayı düşünmese de şimdi Manchester United, Bayern Münih gibi kulüplerini izlemesi sezon sonunda bu iki kulüp de Fenerbahçe'ye Yusuf Akçiçek için e, teklif getirecek. Öyle gözüküyor. Ama Fenerbahçe yönetimi de satmayı düşünmüyor. Bence rakamı otuz milyon euronun üzerinde açacaktır Fenerbahçe eğer Yusuf Akçiçek için bir resmi teklif gelirse. Çok düşük bir rakam oynuyor Fenerbahçe'de. E, yıllık bir milyon T L civarında bir rakam oynuyor, altyapıdan gelmişti. Ama Fenerbahçe yönetimi onun sözleşmesinde de iyileştirme yapacak. E, yıllık ücretinde de bir artırıma e, gidecek. Onu da belirtelim.
Fenerbahçe'de bu artık gelenek haline geldi. E, gençleri keşfedip sonra Avrupa'ya, üst düzey takımlara göndermek. Şimdi Yusuf Akçiçek çıktı. Var mı hiç böyle kulağına gelen, altyapıda çok dikkat çeken bir isim?
Şükür Toğlak var. Şükür Toğlak. Yani zaman zaman Avrupa maçlarında da kadroda yer almıştı biliyorsun, orta saha oyuncusu. Aslında altyapıda forvet oyuncusu olarak, forvet olarak başladı.
Şükür Toğrak.
Evet evet e, Uygur Türk'ü. Ve orta sahada görev yapıyor. Zaman zaman çok eksikler olduğu zaman ligde de lig maçlarında da yedek kulübesinde yer alan bir oyuncu. Halen geliştirmesi gereken yönleri var ama teknik direktör Jose Mourinho onu A takımda idmanlara çıkartıyor. Zaman zaman dediğim gibi kadroya da dahil ediyor. Fenerbahçe'nin altyapısından e, yetenekli oyuncular var. İşte son olarak e, yanılmıyorsam Adana Demirspor'dan transfer eden bir Deniz var ve son transferi gerçekleştirildi. O da on beş yaşında. Onun içinde yeni Arda Güler e, deniliyor.
İnşallah.
Yani orada Fenerbahçe aslında yetenekli oyuncuları kadrosuna katıyor. Altın Ordu'dan Altın Ordu'nun oyuncularını aldılar biliyorsun, yetenekli Altın Ordu altyapı oyuncularını sadece İzmir ve Manisa çevresinde artık oyuncularını şey yapacak ve yatılı oyuncularını yollarına ayırmıştı.
Hı hı.
Fenerbahçe de oradan da yaklaşık yirmiye yakın yetenekli oyuncular kadrosuna kattı. Dolayısıyla Fenerbahçe altyapıya çok büyük önem veriyor. Altyapının da verdiği önemin de karşılığını yavaş yavaş almaya başladı.
Evet.
Şimdi önce Arda Güler'di, şimdi Yusuf Akçiçek. Bu devam edecek, gelmeye devam edecek ve oynadıkça da bu oyuncular daha fazla süre forma giyecek. Artı şunu da söyleyeyim, altyapıda yabancı ülkelerden de mesela Afrika'dan da bazı genç gelecek vadeden oyuncuları altyapıya dahil ediyorlar, onları denemeye alıyorlar. Mesela Karagümrük'te forma giyen Tresor Doh. Fenerbahçe'nin aslında Karagümrük'e transfer verdiği bir oyuncu. Fenerbahçe altyapısından transfer edip Karabük'te oynaması için verilmişti. yüzde elli bonservisi Fenerbahçe'de ve oyuncu mesela Avrupa'dan teklifler var Kara, Fatih Karagümrük'teki performansının ardından.
Hı hı.
Yani bu tip şeylerde altyapıdaki yatırımlar devam ediyor. Gelecek vadeden genç oyuncular kadroya dahil ediliyor. Hem Türkiye'de hem de yurt dışından oyuncular kadroya da, e, kadroya katılıyor ve Fenerbahçe'de bunu göreceğiz. E, aslında şunu da söyleyeyim. Geleceğe parlak Fenerbahçe'nin. Neden parlak? Mimovic yirmi yaşında, yirmi bir yaşında oyuncu.
Evet.
E, Sırbistan milli takımında ilk on bir sahaya çıktı ve gerçekten iyi performans ortaya koydu. E, Oğuz Aydın yirmi dört yaşında, e, Avrupa'nın önemli kulüplerinin takibi altında. Yine Oğuz Aydın'ın ardından Yusuf Akçiçek yine Avrupa'nın önemli kulüplerinin takibi altında.
Yusuf Akçiçek. Belki Oosterwolde sakatlanmasaydı sayabilirdik.
İsmail, İsmail Yüksek, İsmail Yüksek.
İsmail Yüksek.
Ya Oosterwolde zaten aslında şöyle söyleyeyim.
Evet.
Oosterwolde bu sezon oynasaydı gelecek sezon zaten sezon sonunda kesin Avrupa'ya gidiyordu.
Kesin.
Oyuncunun hedefi zaten oydu. Bir sene daha Fenerbahçe'de oynayıp sonra Avrupa'ya gitmekti ve isteyen kulüpler de vardı. Şanssız bir sakatlık yaşadı. Yani baktığında Fenerbahçe'nin satış potansiyeli, mevcut kadrosunda satış potansiyeli olan en az altı yedi tane oyuncu var.
Evet.
Szymański de mesela bunu sayabiliriz.
Tabii.
Yine keza En-Nesyri ve Amrabat'ı da Arap Yarımadası'ndan çok ciddi isteyen kulüpler var. Aslında Fenerbahçe geleceğe daha umutlu bakabilir. Yani umutlu bakabilir. Çünkü kadrosunda satış potansiyeli, yüksek bonservis satabileceği en az yedi tane oyuncu sayabiliyorsun ve buradan beklenti yüz milyon, yüz yirmi beş yüz otuz milyon euroluk bir satış potansiyeli olan oyuncu var.
Peki. Sakatlarda son durum.
Tabii artık döndü Fenerbahçe'de sakatlar yavaş yavaş.
Diego Carlos.
Diego Carlos takımla birlikte çalışmalara başladı ama tabii uzun süren sakatlığın ardından e, hemen oynamasını beklemiyoruz. Bodrum maçında ben risk edilmesini beklemiyorum. Yine Çağlar Söyüncü de kısa süre içerisinde takımla birlikte çalışmalara başlayacak. Cuma günü zaten maç var.
Evet.
Ama maçta yer almayacak Bodrum maçında ama bir sonraki hafta yani e, cumartesi eğer idman olursa zaten olacaktır. E, hafta içinde de Türkiye Kupası mücadelesi var. Cumartesi ya da pazar günü de Çağlar Söyüncü'nün takıma katılmasını bekliyoruz. Fred'in tabii herkes merak ediyor. Fred'in e, yoğun bir tedavi uygulanıyor. Fred de artık tedavi sürecinin sonuna geldi ve onun yavaş yavaş saha koşularına başladı. Onun da e, pazar günü ya da pazartesi günü takımla kontrollü olarak çalışmasına çalışmasına başlamasını bekliyoruz. Kupa mücadelesinde Galatasaray oynayacak derbide de ilk on birde sahaya çıkacak, onu söyleyebilirim.
Peki.
Diğer taraftan sakat oyuncu başka oyuncu işte e, Dzeko'nun durumu var. Burnu kırık ama onu bir sakatlığı oynayacak, oynayacak.
Evet, onu söyledik zaten. Hı hı.
Şu anda herhangi başka bir sakat oyuncu e, gözükmüyor.
Peki son soru. Ee, Bodrum maçı Fenerbahçe'de son durum ne? Nasıl bir maç bekliyorsun?
Zor bir maç olacak. E, Morais'in aslında ustayla çırağın e, şöyle söyleyeyim mücadelesi olacak.
Evet.
Mourinho'nun yardımcısıydı Morais ve Morais geldikten sonra takıma dokunuşunu hemen gösterdi.
Yardımcısı.
Belki Bodrum e, bir yedi hafta önce herkes Bodrum'un kesin olarak düşecek takımlar arasında yaz- söyleniyordu. Şu anda lig bitse Bodrum hemen küme düşme hattının bir tık üzerinde. Son yedi maçta kalesini gole kapatmış. Gol yememiş.
Evet.
Ee, ve e, yanılmıyorsam beş galibiyet iki beraberlik böyle bir şey olması lazım. O anlamda da çok önemli puanlar kazandırmış. Zor bir maç olacak Fenerbahçe adına. Tabii kalecisinin sarı kart sınırında sarı kart cezası görüp cezalı duruma düşmesi Fenerbahçe adına büyük bir avantaj. Ee, Gökhan Akkan e, kaleyi e, koruyacak. E, diğer taraftan da tabii şampiyonluk için olmazsa olmaz maçlardan bir tanesi. Mücadelesinin devam etmesi için. Çünkü Fenerbahçe'nin artık puan kaybetme tahammülü yok. Bodrum deplasmanda taraf deplasman taraftarının da olmaması, Fenerbahçe taraftarının yoksun olarak mücadele edecek olması da Fenerbahçe adına bir dezavantaj. Ama Fenerbahçe'nin ben kazanacağını düşünüyorum. Bu maçı kayıpsız geçecektir Fenerbahçe.
Peki. Ağzına sağlık abi. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.